Yapın hocam en azından.
Yani.
Aynen, sesiniz duyulmayacak.
Geldiği yönü takip et.
Tamam.
Depremzedeyim. Bir yıldır Niğde'de ikamet ediyorum. Niğde Halk Eğitim Merkezi'nde bir yıldır usta öğretici olarak görev yapıyorum. Evimiz hasarlı, orta hasarlı. Onun için Niğde'ye yerleşme durumunda kaldık. Kursiyerlerimizin talepleri doğrultusunda genellikle geri dönüşüme yönelik kurslar veriyoruz. Kirpi oku döküm rölyef çalışıyoruz. Aynı zamanda taş bebekler yapıyoruz. Atıl durumdaki taşları bebeklere dönüştürüyoruz. Kirpi okuyla kat kat rölyefler çalışıyoruz. Ahşaplar merdiven altında, odunluktaki atıl durumdaki ahşaplarımızı keserek kullanılabilir ürünlere çeviriyoruz. Kursiyerlerimiz çok mutlu, biz de çok mutluyuz. Kursiyerlerimiz kirpi oku döküm rölyefi çok ince nakış gibi işleyerek çalışıyorlar. Aynı zamanda tezhip desenlerini tasarlayarak nakış gibi işliyorlar. Yaklaşık 4 ay bir süre alıyor. En son kursiyerimizin birisi 30 bin liraya sattı panosunu. Hille-i Şerif panosuydu. Bir tane örneği burada da var. Kursiyerlerin talepleri doğrultusunda geri dönüşüm çalışmaları yapıyoruz çoğunlukla. Niğde halkı gerçekten çok misafirperver, çok sıcakkanlı, gerçekten çok sıcak karşıladılar bizi. Hem bizim kafamız da dağıldı haliyle, bir felaketten çıktık. Yaralarımızı sardık kursta. Hem kursiyerlerimizle çok güzel vakitler geçirdik. Onlar da çok mutlu oldular. Yaptığı ürünleri satabilmek, aile bütçelerine katkıda bulunabilmek onları da çok mutlu etti. Bizleri de çok mutlu etti.
Daha önce ev temizliği yapıyordum, sürekli temizlik yapıyordum, sürekli evdeydim yani. Bura açılınca geldik buraya. Sabahleyin zaten kızım burada okuyordu. Kızı okula bırakıyorum, hem kızımı görüyorum sürekli. Benim için de iyi oldu. Buraya da geliyoruz, çok güzel zaman geçiriyoruz. Boyamalar yapıyoruz işte. Eski evdeki mesela eski sehpalarımı, fiskoslarımı tümden yeniledim. Çok güzel oldu. Ayrıyeten satış yaptım, tablolar yaptım, sattım. Bazı arkadaşlarıma hediyelikler yaptım, kapı süsleri, tepsiler. Onun dışında taş bebekler yaptık. Sürekli evde, sürekli vileda, süpürge. Ama şimdi çok güzel geçiyor zamanım.
2023-24 eğitim öğretim yılında yaklaşık 1300 civarında kurs açtık. Bunda da yaklaşık olarak 27 bin kursiyerimiz oldu. Bunlardan yaklaşık 20 bin civarı belgeli, E-Devlet sistemine düşen belgeli kursiyerlerimiz mevcuttur. Sanatlarında ahşap boyama ve geri dönüşümle ilgili bir kursumuzdur burası. İnan bu bölgede ilk defa, yani ben kursiyerlerimizle de görüşmüşsünüzdür. Çok memnunlar. Bu kursun daha devam etmesini istiyorlar. Niğde'mizin her köşesinden gelen teklifleri Halk Eğitim Merkezi Müdürü olarak değerlendiriyoruz ve bütün vatandaşlarımızın isteklerini yerine getirmek için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz inşallah.